Yerlerini zil çalacaktır.
Asla kaybolmayacaksın demişti.
Da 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 da.
Bugün aynen bana iade etti
Ben yerime
Alo.
sözlerini.
geçtim bile.
Ha,
Bir saniye, sen benim yerime mi oturdun?
Asla kaybolmayacağım dedi.
Bir günlük oturdum, ne olacak ki?
iyi vallahi ya.
Kalk oradan.
Şeyler geldi mi?
Ya tamam ama yar.
Unutturamamışım o günleri.
Ha,
Kalk oradan dedim.
Türkan şu an sana öfkeli Somer, kırgın.
Ela geçemiyor musun? Ah, bugünlük orada oturacağım.
Zor günler geçiriyor. Geçmişte yaşadığı, canını sıkan ne varsa şu an onları hatırlıyor.
Allah Allah. Aa, kardeşim orada. Dördüncü sınıf olmak ne kadar da zor. Her kardeşimin yanında oturacağım.
Hepimiz yaşadık.
yok yok yok.
Ya bir saniye masamı yamulttun.
İnsanın aklında sadece acı hatıralar kalıyor değil mi?
Çabuk düzelt. Senin hizmetin yok burada.
Ee?
Zamanı geldiğinde de üstüne kurşun gibi yani.
Ee, sinirlendirmeyin beni.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kendinizi
Keşke bu geceyi telafi edebilmenin,
ee, her neyse. Ee,
zamanı geri alabilmenin bir yolu olsaydı.
her neyse ben yerime hemen geçeyim. Şurasıydı benim yerim.
Ben seni yalnız bırakayım.
Her dersimiz matematik. iki artı iki kaç yapar cevaplamak isteyen var mı? Ben, ben. Hayır ben, ben, ben cevaplayacağım. O cevaplayamaz. Ah, cevaplamak istemiyorum. Şurayı saklayayım en iyisi. Tam şimdi sen cevaplayacaksın.
Ispanak çorbası var.
Ne?
Allah'ım yine mi ya?
iki artı iki kaç yapar?
Karnabahar. Ispanakla karnabahar.
Çok kolay bir soru. iki, iki, beş yapar. Yaklaştı ama beş yapmaz. Her neyse. Ee, sen cevap ver, ver bakalım İnek. Öyle mi? Benim adım İnek değil. Benim adım İniş. İniş mi? İniş de çıkmış. Her neyse İniş, sen cevap ver. Cevap dört. Doğru. İniş doğru biliyor. İniş doğru biliyor. Zıplıyorum.
Bir arayayım ben bakalım.
Her neyse. Televizyona çıkabilirsiniz. Ay, biraz ders geç kaldığım için özür dilerim hocam.
Ya ne yapacağım ben ya?
Sen aramışsan aradım.
Kızım hiç gelmeseydin okula.
Her gece böyle karanlıkta kalacağım.
Allah Allah, ne çene çabuk.
Süt almış da süt alacak.
Allah Allah. Şuna bak, sarışına bak. Ya hocam kim bu bu sırayı bu kadar çok şey yaptı? Çekti. Hayır kızım, hiç kimse sırayı falan çekmedi. Her neyse.
Her neyse gel kanka biz gidelim temiz oyunu.
Yolda mısın? Tamam hadi.
Kanka ben sınıfta kalıp ders çalışacağım yani. Ödevi öğretmen kontrol etmiyor. Diğer ders yapacak. Ben de ben ödev yapacağım. Tamam yap. Hemen şuradan şeyimi bir çıkartayım da. Yapayım. Çıkartayım da şunu ben çıkart. Ödevi bitirdim.
Hayatıma,
Çocuklar sınıfa yeni bir tane öğrenci geldi.
kalbime,
Adı Pembiş.
evime hoş geldin.
Ee, merhabalar bebe.
Bu adam seni çok seviyor.
Orası benim yerim. Ee, burası mı? Kardeşim sen ben olur.
Ve ömrünün sonuna kadar çok sevecek.
Siz ne pışıldıyorsunuz? Ben çok zenginim. Sen, sen de videoya abone olup like atmayı sakın hem de sakın unutma.
Söz veriyorum. Güzeller güzeli karım benim.
İki hareket tak tak. Yorumda yazabilirsin.
Çok aşığım sana. Ben de sana çok aşığım sevgilim.
Her neyse kalkın orada. Aa, korktum ya. Aa, hocam bu sıralar çok şeyde. Birazcık şuraya doğru alalım. Tabii ki de. Hocam ha doğru. Nasıl kalayan vardı? Ah, bu bir vahşet. Efendim kanka. Bu bütün erkekleri ışıktan çıkarttı ha. Vallahi kanka doğru. Ay yanlış oldu pardon. Sen neden tahtayı devirdin bakayım? Hocam yalnız burada ayıp oluyor. Yanlışlıkla oldu diyorum. Ay tamam git git. Geç yerine otur. Ay ilk derdi bu yapılır mı ya? Sen bana kay bakayım oradan. Sen aa kafam. Hocam bu arkamdaki bebe beni itti. Arkadaşlarla saygılı konuşmanı tercih ederim. Biz başı disipline gider. Her neyse hocam. Ah, çok kötü.
MATO orası
Bir ders.
Ay pardon.
Kim kazanırsa bu kredi kartını ona vereceğim.
İğne orası.
Bakın eğlence hem de yüzde yüz dolu içi.
Ay şey ha evet tığ
dört çarpı dört.
Bu tığ az önceki de tığdı değil mi?
on altı.
Tamam.
Kim parmak kaldırmadan cevabı söyledi?
Bambaşka bir hayatımız olacak. Bambaşka. Güzel bir hayat. Tek yapman gereken şey evet demek.
Ee, sinirlendiniz. Peki. beş çarpı beş. Hadi ben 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 ben.
Pişman olma.
Hiç bilmiyorum değil. Sen! Kaç eder? beş ile beşi çarparsam kaç eder? beş ile beşi bir çarpayım. Ay çarpılmadı. Tamam. Tamam kendimi çarpmayı deneyeyim. Kızım o elektronik alette sen ne yapıyorsun?
Bu güzel hayat bir zindan mı aslında?
Kendimi çarpmaya çalışıyorum hocam. Ay! Tamam sen değil.
Daha doğarken bir yazı yazılmış hepimizin alnına.
Sen mavi işten.
Adı kader.
Hocam cevap tabii ki de yirmi beş.
Ne yaparsak yapalım, kaçmak mümkün mü ondan?
Doğru.
Neşe Marşalı nerede?
Ah.
İkinci kat altı yüz on yedi numara.
Her neyse.
Teşekkürler.
Ee, ne yapabiliriz? Bugün resim yap.
Olay yeri inceleme gereğini yaptım.
İstediğiniz rengi şuradan seçin.
Civardaki iş yerlerinin kamera kayıtlarını da inceliyoruz.
Şu renklerden bir tanesini seçin.
Ama maalesef kazaya şahit olan bir görgü tanığına rastlayamadık.
Şöyle güzel bir renkler var. Çok güzel renkler var.
Ne kazası be?
Devamı da var.
Resmen cinayet bu.
Seçin.
Önce çarpmış sonra yolun ortasına bırakıp gitmiş.
Hocam mavi yapalım, mavi yapalım. Peki sen benim popini öğrendin.
Bir de istiyor ölüme terk etmiş onu. Bir insan bunu nasıl yapabilir?
Öyle deme hocam. Hayır değil.
Bu kadar vicdanı var mı?
Ama hocam ya.
Bir sakin olun hanım.
Her neyse.
Bu kazayı her kim yaptıysa benim arkadaşımın kanı ellerinde.
Bir dersime bir videodan sonra geldik.
Bulun o katili. Duydun mu? Bulun o katili.
Sen like atmazsan yüzbaşı disiplin ve yüzbaşı müdür alırsın, haberin olsun.
Elimizden geleni yapacağız, merak etmeyin.
He, bütün sınıf, bütün sınav notlarına da sıfır dilir. İzleyenler lütfen abone olur musun? Şu hoca için.
Yani en az bu kadar.
Ya bakın, söylediklerimi yapmamak için abone olup o like tuşuna da basmanız lazım.
Ne şeyler yapmışlar.
Tik tik like at. <laughs> Kaydet. Like de atmayı unutmayın. Like zaten bu. Kay. Like zaten like at. Hadi bay bay.